Sevgili arkadaşlar, Emeviler döneminde e, İmam Hanefi'ye e, Şeyhülislamlık teklif ediyorlar. O da diyor ki ben Şeyhülislamlık yaparım ama iktidarın isteğine göre kararlar vermem. Öyle deyince bunu zindana atıyorlar. Daha sonra iktidar Abbasilere geçiyor. Abbasiler döneminde de Cafer el-Mansur döneminde mezhep kurması isteniyor. Bu e, mezhep kab- kurmayı kabul etmediği için de yine yirmi beş yıl kadar zindanda kalıyor. Her gün kırk elli değnek sopa atıyorlar. Sonra e, zehirliyorlar başa çıkamayınca. Bu yirmi beşinci yılın sonunda e, cenazesi hapisten çıkarıldığında vücudu mosmor bir şekilde çıkarılıyor sevgili arkadaşlar. Ve dönemin e, en büyük aydın ve devrimcisi ve ilericisidir. Daha sonra öğrenci Yusuf'a adına mezhep yazdırılıyor sevgili arkadaşlar. Amaç İslam'ı bölmek, İslam'ı parçalamak zaten. İslam'da mezhep yoktur sevgili arkadaşlar. Hazreti Muhammed'den kalan Kur'an'a sahip çıkmak, Kur'an'ı anlayıp uygulamak vardır.